Evet arkadaşlar, Ayaz Ayvazov kardeşimiz Azerbaycan'a bu arada selam olsun. Kardeşimiz demiş ki Örümcek Adam versus T Rex yapar mısın? En çok yorum yapan kardeşlerimizden birisi ve biz de onları kırmıyoruz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar beş bin tane Spider-Man Örümcek Adam ordusu ve karşısında da beş bin adet e, T-Rex'lerimiz var. Robotik T-Rex'ler bunlar. Evet, şimdi bunlar yenilirse eğer e, yani yenilen takıma takviye farklı bir süper kahraman gelecek, tamam mı? Haydi bakalım, bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek. Eğer ki mesela burada e, örümcek adamlar kazandı ya, T-Rex'lerin yanına farklı bir Marvel karakterleri getirelim. Bu arada Spider-Man'lar coşmaya başladılar. Şöyle izliyoruz, evet. T-Rex arkası dönük. <laughs> Şu anda örümcek adamla ilgileniyorken kemiriyor kenardan kenardan. Aha, T-Rex'i yatırdılar. Oo, T-Rex'lerde büyük kayıplar var. Abi çok büyük kayıplar. <laughs> Oy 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 oy. Vallahi T-Rex'lerde büyük kayıplar var. Spider-Man'lerin bu kadar güçlü olduğunu düşünmüyorduk maalesef. Ama olanlar oluyor. Şöyle yapalım, en baştan gösterelim. Gerçi e, bir tane T-Rex'te bir Spider-Man tek tek versus atsaydık keşke. Olmadı, bu karşılaşmadan sonra bir versus bir yapalım. Bakalım hangi süper kahramanımız birinci olacak? T-Rex'imiz mi yoksa Örümcek Adam mı? Evet, siz yorumlara yazmaya devam edin arkadaşlar hangi karakteri istediğinizi. Bu arada e, Ayvazov kardeşimizin bir isteği daha vardı. Geçen ben yorumlarda ona söz vermiştim. Onu yapamadık maalesef. Onu da en kısa zamanda bakacağım. Onu neden yapamadım hemen söyleyeyim arkadaşlar. Dedim ya size. Hani bir karşılaşma istiyorsanız beş altı kere yazın ve belki daha fazla yazın ki ben geçmiş mesajlara baktığımda o kadar çok kişi mesaj atıyor ki net aralarından hani göremiyorsun. Gözünden ister istemez kaçıyor. Hani beş altı tane aynı mesajı yazarsa direkt göze çarpıyor. Ben de o isteklerinizi yapmaya gayret gösteriyorum. Ve videoyu beğenen arkadaşların isteklerini yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ben videoya beğeni atmayı unutmayın. Herkesin isteğini sırasıyla yapacağız. Bu arada örümcek adamlar T-Rex'lerin altında kaldı. Hiç de canları gitmedi he. Çok enteresan. Abi T-Rex'lerin sayısına şöyle bir bakalım. Oy oy oy. Allah. Buna ne olmuş böyle ya? Hiçbir tane bile örümcek adam düşmemiş mi? Abi bir tane bari örümcek adam düşseymiş. Birazdan bakarız kaç tane örümcek adam mefta olmuş diye. Ama sanmıyorum örümcek adamlar, baksanıza. Aha gördüm. iki, üç, dört. Oo epey bir var. Ha, T-Rex'lerin altında kalmışlar garibanlar. Evet, görüyorsunuz T-Rex'lerle beraber yerde yatıyor şu anda. Böyle bir bakalım, örümcekler burada savaşıyor hala. T-Rex'lerin üstüne çıkıyor ve oradan diğer T-Rex'lere vuruyor. Haydi bakalım.
Böyle kenardan bakalım. Spider'ler neler yapıyormuş. Abi çok enteresan ya. E, T-Rex'ler oyunun en güçlü dördüncü veya beşinci karakteri olması gerekiyordu ama Allah Allah. O diğer T-Rex miydi acaba? Bu robot T-Rex'ler çok düşük güçte kalıyor. Bu arada arkadaşlar Number X diye bir kanalımız var. Orada da farklı videolar çekiyoruz. Ee, açıklama kısmına link atarım. O da ikinci kanalımız. Oraya da videolar atacağız. Oraya da Ark Survival'a başlıyoruz. Haberiniz olsun. Tamam, büyük bir seri yapacağım orada da. Ha, bu kanalda da farklı içerikler illa gelecek tabii ki de. Minecraft videoları falan düşünüyorum. Minecraft olabilir, Mini World olabilir. Tabii siz de yorumlara yazarsanız, e, en çok hangi, e, şeyleri istiyorsanız, oyunları istiyorsanız yorumlara yazın. Bakalım arkadaşlar, çoğunluğun dediğine göre oyun videoları çekeriz, tamam mı? Oo, bu arada Spider-Man'ler T-Rex'leri ortaya aldılar. Vallahi çok pataklıyorlar. Devrilen devrilen. Aslında şurada bu şu aşamada şu olsaydı çok iyi olurdu. T-Rex'ler düşerken mesela örümceğin üstüne düştü ya, örümceğin de işi bitmesi lazımdı. Ve arkadaşlar son T-Rex'ler, son üç, son iki T-Rex, son bir. Oo, ne oldu? T-Rex'lerin hepsi bitti galiba. Hayır, bitmemiş. Örümcekler oraya doğru koşuyor. Ben de koşuyorum hemen. Ve gördüğünüz gibi Spider-Man'ler kazandı arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Ee, söz verdiğimiz gibi bir versus bir yapalım. Daha sonra artık başka süper kahraman gelsin değil mi T-Rex'in yanına? Haydi bakalım. Ya da şimdi T-Rex'in yanında süper kahraman koymayalım, olur mu? Farklı bir karakter gelsin. Evet, T-Rex'lere takviye yaptık arkadaşlar. Şöyle bir e, süper kahraman mı diyeyim artık. Bu neyin nesi bilmiyorum. Yeşil adamlar. İsmi de Drex arkadaşlar. Drex, Drex versus Örümcek Adam. Şu anda şöyle gösteriyorum yukarıdan bakın arkadaşlar. Evet, iki, e, şu anda kaç bin tane? Toplam beş bin tane ordu var burada gördüğünüz gibi. Evet, Spider-Man'lerin sayısına da dokunmadık. Spider-Man'ler de aynı sayıda. Haydi bakalım karşılaşmayı başlatalım. O zaman Spider-Man'ler koşsun arkadaşlar. Hadi bakalım, Spider'ler koşuyor şu anda. Bu T-Rex'ler ne kadar güçlü hiçbir fikrim yok. Ama çok güçlü oldukları belli. Bakın bir vuruşta, bir iki vuruşta gitmiyor. Mefta olmuyorlar. Şöyle T-Rex'leri, yeşil adamları göstereyim size. Yeşil T-Rex'lerimiz. Oo, Spider-Man'leri yamultmaya başladılar. T-Rex'lerde iki tane kılıç var ellerinde. Arkalarında da T-Rex'ler var. <laughs> Robot T-Rex'ler. Vallahi bu sefer örümcek adamların işi çok zor gibi gözüküyor.
Hadi bakalım. Kim kazanacak? Oo, örümcek adamlar T-Rex'lere saldırmaya başlamış bile. Hepsini yatırıyor patır patır. Ama burada Drex ordusu var. Drex. Yeşil adamlar. Bakalım yeşil adamlar neler yapıyormuş. Abi çok pis dalıyorlar ya. Vallahi örümceklere yalan edecekler gibime geliyor ama şu ana kadar bir sürü örümcek mefta oldu. O Drex'ler de dökülmeye başladı. Bence bu sefer Spider'lar biraz zor kazanacak gibi. Vallahi işleri çok zor. Bu Drex karakterini daha önce duyan var mı? Yorumlara yazar mısınız? Ben de araştıracağım. Vallahi tesadüf denk geldi Drex karakteri. Bu yeşil adamlar. Bu gibi bir şey herhalde. Ama bunlar kılıçlı. Evet, Spider-Man'lere üstten üstten Drex'ler de saldırıyor bakın. Hem e, şeyler Drex'ler hem de T-Rex'ler saldırıyorlar. O örümcek adamlar bir sürü halinde hareket ediyorlar. Vallahi billahi burada var ya, şaplakladılar. Ağzını burnunu dağıtıyorlar. Önce T-Rex, Drex'lerin sonra T-Rex'lerin. Böyle kenarda gördüğünüz gibi T-Rex'lerle kapışma büyük. Örümcek adamlar dinozorların altında kalmış. Ben şu T-Rex'leri merak ettim. T-Rex'ler mi daha güçlü acaba? Bakacağız. Şimdi sayılarına bakarız. Oha! Bir T-Rex daha yere yattı. Bir T-Rex'e daha elveda dedik. Öyle bakalım. Oo. Burada esas olay buradaymış aga. T-Rex'ler e, boyları uzun olduğu için robotlar saldırıyor. T-Rex, T-Rex'ler de alttan tekme tokat, ellerinde kılıçlarla. O örümcek adam. Örümcek adama bakın bak bak ortaya almış burada T-Rex'i. Vallahi şamar oğlanına çevirdiler. Spider-Man'leri bu kadar <laughs> güçlü bilmiyordum. Abi ne yaptılar? Güncelleme falan mı getirdiler? Örümcek adamlar bu kadar güçlü oldu. Şaşırtıcı. Bakacağız. Yorumlarda da kaç kişi tahmin edebilecek arkadaşlar göreceğiz. Videonun süresi uzamasın diye arkadaşlar videoyu kesiyorum. Devam ettireceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, e, şey yaptık arkadaşlar. O maçı bitirdik çünkü çok uzun sürecekti. Videonun süresi çok uzayacaktı. Ben de bir versus bir yapmaya karar verdim. E, hani videonun başında söz vermiştim. Bir örümcek adam, bir robotik T-Rex diye karşılaşmaya başlattım. Bakalım gerçekten en güçlü kimmiş göreceğiz şimdi.
Spider-Man iyi coşturuyor. T-Rex'ten daha çok demeç vuruyor galiba. Ama e, biraz önce oyun kalabalıktı, o yüzden pek anlaşılmıyordu. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Kimin daha güçlü olduğu belli olacak. Bakalım kim kimi yatıracak. Oy. Kazanan Spider-Man oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara yazın arkadaşlar ama lütfen beğeni atan arkadaşların isteğine öncelik veriyorum. Bilginiz olsun. Beğeni atıp yani like atıp e, abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz süper kahramanı yazın. Biz de sizler için yapalım. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın arkadaşlar.